Peki şarkılardan bahsederken sizin en göz bebeği şarkınız hangisi? En göz bebeği.
Hmm. Ben şeyi çok seviyorum. Selametle şarkısını çok seviyordum. Ee, mesela o da hak ettiği yere gelmeyen bir şarkıdır aslında. Ee, hayal ettiğim çizgiye gel gelemeyen bir şarkıdır. Yani radyolarda listelere girdi. Ee, radyolarda daha az çaldı ama müzik platformlarında bayağı ciddi listelere giren bir şarkı oldu. Ee, ama şey, e, mesela en sevdiğim şarkılardan biri de Selametle, aranjesiyle, klibiyle. Ee, onun dışında mesela en çok Aşktan Ötesi sevilir.
Ben de en çok Aşktan Ötesi.
Aşktan Ötesi çok sevilir. Benim de çok sevdiğim bir şarkıdır. Ama ben mesela Aşk Adam Seçer'in akustik versiyonu vardır. Onu çok severim. Onda bir gitar e, solo var girişte. Ve o beni çok mutlu eder. O çok sevdiğim bir yeridir o şarkının. Yeni şarkımızı da çok seviyorum. Mesela Ruh Eşi gerçekten çok sevdiğim için mesela bir şarkı oldu.
Güzel. Evet, kesinlikle.
Gerçekten bir şarkı oldu. E, onun dışında e, e, tabii hepsi benim yazdığım şarkılar. Birbirinden ayıramıyorum.